Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere kısa bir şekilde Kavimler Göçü'nü anlatmaya çalışacağım. Kavimler Göçü üç yüz yetmiş beş dört yüz yetmiş altı yılları arasında gerçekleşiyor. Kavimler Göçü'nün en önemli nedenleri Asya Hun Devleti dağıldıktan sonra Hunların Çin baskısından kurtulmak istemesi, bağımsızlıklarına düşkün olmaları, Orta Asya'da yaşanan kıtlıklar ve Orta Asya'daki Türk boyları arasındaki yaşanan çatışmalar. Hunların batıya doğru Hazar Gölü ve Aral Gölü çevresine ve kuzeyine e, yerleşmesi, o bölgede bulunan kavimlerin daha fazla tutunamayıp daha batıya doğru göç etmesi. E, bu kavimler Cermen kökenli olup, çoğu Cermen kökenli olup, Vizigotlar, Ostrogotlar, Anglo-Saksonlar, Vandallar, Franklar gibi ve Slavlar gibi kavimler Avrupa'ya, Avrupa'nın her yerine yayılıyor. Hatta İspanya ve Kuzey Afrika'ya kadar yayılıyor. Romalılar bu kavimlere kendilerinden olmadığı için barbar ismini kullanıyor. Barbar kavimler olarak kendilerini nitelendiriyor. Kavimler göçünün sonuçlarına geldiğimizde en önemli sonuçları Roma İmparatorluğu ikiye ayrılıyor üç yüz doksan beş yılında parçalanıyor. İlk çağ sona erip Orta Çağ başlıyor. Batı Roma İmparatorluğu bu akınlara, bu saldırılara, baskınlara daha fazla dayanamayıp dört yüz yetmiş altı yılında yıkılıyor. İspanya'da Vizigotlar, Kuzey Afrika'da Vandallar, İtalya'da Ostrogotlar, Fransa'da Franklar ve Britanya'da yani İngiltere, İskoçya, Galler gibi yerlerde Anglo-Saksonlar yerleşiyor. Ee, Angıllar dediğimiz bugünkü İngiltere isminin kökeni Angıllardan geliyor. İngiltere, Fransa, Almanya ve İspanya gibi devletlerin temelleri atılıyor. Feodalite, skolastik düşünce ve kilise e, güç kazanıyor. E, merkezi krallıklar zayıfladığı için özellikle feodalite çok güçleniyor. Türk kültürü Avrupa'ya ve geniş coğrafyalara yayılıyor. Barbar kavimler arasında Hristiyanlık yayılıyor. Özellikle Cermen kavimleri arasında Hristiyanlık yayılıyor ve Orta Çağ'da damga vuruyorlar. Bu e, barbar kavimler arasında ve Romalılar arasında oluşan kaynaşma sonrası birçok yeni topluluk, millet ortaya çıkıyor. Daha sonra Avrupa'da Türk kültürü e, genişliyor ve Avrupa'da Avrupa Hun Devleti ve birçok Türk devleti kurulacak bu göçlerden sonra. Kısaca kavimler göçü bu şekilde.